Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Bu konular böyle dönüp dönüp dolaşıp bir şekilde yine bana geliyor. Bu konular niye bana geliyor? Bunu anlamış değilim. Ben İstanbul'dayım. Hani şöyle bir hakkım olsa telefonla arayıp bağlanabilsem kullanacağım ama o hak da yok. Ben Dominik'te de değilim. Ben İstanbul'dayım. İzlerken de şöyle diyorum. Ah Cemal kadar taş düşsün. Kilo da aldım biraz. Düşersem sert düşerim. Paramparça ederim diye ben böyle kendi kendimi gaza getirip ben konuşursam